Öğretilere reddiyemiş gibi.
Şimdi hatta çok daha ilginç bir problem var şu anda internetin yaygınlaşmasıyla millet yeni keşfetti. Düne kadar namazın rekatını kim öğretti? Namaz nasıl kılınır onu kim öğretti? İşte hadis olmazsa olmaz efendim. Şimdi bir de bu ideolojik hadisçiliğin böyle bir de sallaması var. Anlatabiliyor muyum?
Ben size bir katkı vereyim mi tam onunla alakalı? Nasıl evrildiği noktasında.
Evet.
Bir tanesi diyor ki rivayetlerin korunmuşluğu noktasında bir konuşma yapıyor. Diyor ki İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun ayeti okuyor. Allah bu zikri biz indirdik. Bunun koruyucusu da elbette biziz diyor ya. İşte Allah hadisleri de böyle korumuştur diyor. Bak, vallahi böyle diyor. Aynen.
Evet,
Şimdi bunu dinleyen düşünüyor ki o ayet onun dediğinin referansı.
demek ki şarlatanlığın sınırı yok demek ki.
Evet, evet, korkunç.
Eyvah. Yani hani Kur'an'da Yahudilerin ayetleri, kelimeleri yerinden ederler var ya.
Evet, evet.
Bu tam, tam Yahudileşme alameti.
Yorumun tahrifi noktasında Kur'an'a yapılanın Tevrat'a ve İncil'e yapılandan daha fazla olduğuna inanıyorum.
Çok doğru.